Bir umut dizesi olsun bu yazdıklarım. Karanlıklardayım. Nefesim sayılı ümitsizim. Acıktım, susadım, donmaktayım. Sesimi duymayan bir kaderim var. Bu sessiz gemi dörtte mi kalkar? Uykuda mıyım, hala rüyada mı? Yoksa ben mi rüyanın tamamıyım? Geleceğime bak, sildi toprak. Hani biz ondan bir parçaydık? Bu kadar sallanan o son yaprak durur mu ağaçta? Bak o yoldayım. Sesimi duyan var mı benim? Artık üç atımdaki nefesimi. Özledim, güneşi göremez miyim? Bilmezdim, bilmezdim bu kadar sevdiğimi. Hasretlerim özlem olacak belli. Acı acısı çöktü yüreğime. Keşke söyleseydim çok sevdiğimi, o dünya güzeli sevdiğime. Karanlık var burada, çok da zifiri. Ama bu gürültü, ama bu gürültü umuttan bir bildiri. Anlayamıyorum artık yaşamımdaki dürtü, ölümün sanki önüne düştü. Çok yaklaştın bak, fark et beni. Acıktım, susadım ve üşüyorum. Hadi artık, bekliyorum gelmeni. Ver bana, ver bana o sıcacık ellerini.